Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dört oldu sanırım. Dördüncü bölümdeyiz. Hoppa, çok iyi. Ve hala spawn point yok. Ve çok şükür var. Buradan değil. Değil de videonun başında direkt terliyorum. Niye? Çünkü tüm videoları arka arkaya çekiyorum. Nedenini sormayın. Ve ben burada mal gibi kaldım. Çok teşekkürler. Nereye ki? Ben de diyorum, wow sesleri nereden geliyor? Yanıyor. Yanıyoruz. Hayır. Ha, oradan başlatacak. Çok iyi, tamam. Bu tüm yolu geçmemiz gerekiyor. Yürüyerek hem de. Zıplayarak olsaydı keşke bayağı hızlı biterdi. Neyse, yürüyerek de hızlı bitti. Bura nere? Ha. Evet, çok eğlenceli olmuş oyuncunun alanı. Kimin aklına geldiyse artık. Çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir eğlence yarattığı için. Konuşamadım. Neyse, konuştum biraz da. Ama madem buraya bir şey yapmayacaksın, niye böyle bir maden yapma kararı alırsın? Ben buradan oraya atlayabilecek miyim? Atladım. Ay bir sarsıldım lan. Korktum. Allah'ım neyim günah. Ben ne kadar bölüm kaldığını merak ediyorum. Baksanıza şurada. Su gözükmüyor. Ne? What the fuck?
Bu kadar geride mi başladım ben? Sen ciddi misin? Neyse şurayı bir daha geçeceğiz. Çok eğlenceli lan bura harbiden. Koş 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 koş. Hadi bay bay. Tek benim düşeceğim diye korktuğum bura var. Ondan birazcık sinirlendim. Neyse orada geçtik. Oy. Bayağı az kaldığını hissediyorum da. Ben mal gibi buraya düştüm. Ne yapacağım lan? Abi. Deme. Kapı varmış. Altıma sıçtım lan korkudan. Bu zıplatacak mı beni? Oraya zıplattı. Biraz en baştan başlayacağımı sandım lan. Doygunluk vermiş. Ben ne diyorum bu adam ne ver, verip bunu. Değil de pat diye çat çat şak diye ses çıkıyor ya. Zıplayınca slime bloklardan. Normalde hiç böyle ses çıktığını hatırlamıyorum ben slime'dan. Çok hoşuma gitti. Ya hiç durmadan gidiyordum. Hızımı kestim düştüm. Ulan ben hep korkuyorum. Mal gibi kaldım diye de. Adam sadece orada yanlışlıkla ben düştüğümde ölmedim. Ondan sonra travma yarattı. Yani adam bayağı bir düşünmüş bizi. Buradan hop bir daha renkli. O hiç durmadan. Yeah. Ha. Neyse o bölümü hiç durmadan geçtim bu arada. Elimi hiç hızdan kesmedim.
Ama ben de mal gibi orada oraya gitmeyi gidemezsin tabii ki de yani. O onun için değil çünkü. Düştüm sandım bir anda da. Ay bal. Öldüm. Hiç sevmem. Bal. Gerçekten cıvık cıvık bir şey. Gerçekten severim de. Bunda zaten bak bal ve balın kendisini kullanma yer. Daha demin bala tutundum yani. Sizce mantıklı mı? Oo, sandık yok mu? Olsa bereketlidir. Kolaydı. Aslında altıma sıçtım yaparken. Oha, bulutların üstüne çıktık. Bulutlarla aynı hizadayız lan. Bak bulutun içindeyim. Slime varmış, görmedim. Hayır. Bu son kat bence. İnşallah yani. Yani bu nefes alamıyorum artık. Ama bir anda madenleri görünce bitirdim. Ödül olarak bunları koydu sandım. Zümrüt vardı ya ilk başta. Har lan double slime hiç sevmem. Yaparım ama. Çünkü bazenleri mal gibi kalıyorum orada. Yetişmiyor falan, ondan sevmiyorum. Yani. Ondan dolayı double slime'leri sevmiyorum da. Daha ne kadar yükseleceğim lan? Ah. Huhu. Evin içinde mi bir şey var?
Yok. E buradan nereye? Bu bölümde bitmedi de sonraki bölümde net bitti bence. Ulan ikidir neye çarpıyorum da ben oraya gidemiyorum. Son kaldığım bölüm bu sanırım. Şimdi iyi zıplayacağım. Çünkü bayağı da uzunmuş ve böyle mal gibi düşersem tabii ki de. Ama ben bunu bitirmek istiyorum. Parkur harbi diyorum, bitirmek istiyorum artık. Bu nedir? Zaten sıcak. Sıcaktan zaten. Yoksa harita güzelmiş. Bir de ilk başta hani gitmiştim ya. En baştan başlamıştım. Üçüncü bölümde miydi? Neye düşmüştüm? İşte. Orada sen, e, bir sürü harita vardı. O harita, o haritaları da bulup oynamaya çalışacağım. Mouse kay- kaldırıp koyuyorum ya. Konuşamadım. Stresli oldum. Ah! Büyük ihtimal oradan çite atlayıp atlayacaktık da hiç gerek yok. Yani ben bir daha geri dönüp atlamaya çalışamam.
Aa, şurada yine bir şey var. Burada bir şey varsa demek ki buradan bir yere gidiyor. Gitmiyormuşuz. Buraya bakmasaydım olmuyordu. Ha ha ha. Ama bir an harbi diyorum nereye gideceğimi şaşırdım. Ben her yere yanından gidiyorum. Öyle çıkmaya çalıştım ya. Şuradan gelmiştik. Uf. Düşeceğim sandım. Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Ama yetişirdi bu arada. Deneyeceğim. Ya da denemeyeceğim ya. Ha bunu vurdum, ha bunu. Denesem mi? Olmuyor çünkü oradan. Değil. Olmuyor. Mecburen buradan o, oraya gelmem lazım ve en sevmediğim parkur şeyi de o. Hiç yapamam. Zıplama tuşuna basmadan zıplamaya çalışıyorum. Space kıracağım. Ulaşmıyor ki. Arkadaşlar neyse, bir sonraki bölümde geçeriz. Bugünlük bu kadar olsun. Bay bay.